Bugün 8 Aralık 2025 Pazartesi. Anı videolarım için kısa videolar yapmaya devam ediyorum. Yazıların olduğu sayfalarda o yazıyla ilgili videolarında linkleri bulunuyor. Önce anılar sayfasına gidiyoruz. Burada biraz önce hazırladığım iki videonun linkini buluyoruz. Bahçe Susamı, hayatımızdaki kedileri anlattığım yazının biraz önce yayınlanan kısa videosu. İngilizce ama aslında bu Türkçe bir video. YouTube kendini İngilizceye de çeviriyor. Diğer video adı Boncuk'tu, işi tel cambazlığıydı. Bu videoda da 60 sonları ya da 70 başlarında İnebolu'ya gelmiş olan bir cambazı anlatmıştım. Bu görseli ve videoyu yapay zeka ile yaptım. Yani temsili bir video.
Today we have a very personal and touching memory.